5 Stoacı Sır. Hayatınızdan sessizce çıkarmanız gerekenler. Hayatımızda gizli güçler vardır. Alışkanlıklar, düşünceler ve bağlılıklar, bunlar sessizce gücümüzü çalar. Bu güçler kendilerini tehdit olarak duyurmazlar, bunun yerine, rahatlık, gereklilik, kimliğimizin bir parçası olarak gizlenirler. Ancak onları tanımazsak, zamanımızı çalar, zihnimizi zayıflatır ve bizi güçsüz bırakırlar. Akıllı bir insan yalnızca güç kazanmayı amaçlamaz, aynı zamanda onu zayıf kılan şeyleri aktif bir şekilde ortadan kaldırır. Kendini kontrol altına almak, sarsılmaz hale gelmek için hayatınızdan bu 5 şeyi sessizce ve kararlı bir şekilde çıkarmalısınız. 1. Onaylanma ihtiyacı. Başkasının onayı için yaşayan bir adam her zaman onların esiri olacaktır. Mutluluğu, özgüveni, değer duygusu, bunların hepsi, onun kontrolü dışındaki görüşlere bağlıdır. Seneca bize şu şekilde uyarmıştır. Başkasının onayını arayan kişi, kendini çoktan mahkum etmiştir. Dışsal onaya bağımlı olduğunuz anda özgürlüğünüzü teslim etmiş olursunuz. Ne kadar çok kez düşüncelerinizi geri tuttuğunuzu, sözlerinizi yumuşattığınızı veya kabul edilmek için davranışlarınızı değiştirdiğinizi düşünün. Her defasında, kendinizin bir parçasını geçici bir alkış anı için takas edersiniz. Gerçek şu ki, çoğu insan, düşündüğünüz kadar sık sizi düşünmez. Peki ya düşünenler? Yargıları, kendi korkularının ve güvensizliklerinin yansımalarıdır. İki seçeneğiniz var: kendi standartlarınıza göre yaşamak ya da başkasınınkiler tarafından kontrol edilmek. Onaylanma ihtiyacını ortadan kaldıran adam özgürce yürür, dürüstçe konuşur ve kimseyi korkutmaz. 2. Kendini aşırı açıklama ihtiyacı. Zayıf erkekler, yaptıkları her seçimi haklı çıkarmak zorunda hissederler. Önemli olmayan insanlara kendilerini kanıtlamak için enerji harcarlar. Peki ya güçlü adam? O, kesinlikle hareket eder. Marcus Aurelius bunu basitçe ifade etmiştir. İyi bir insan ne olmalı diye tartışmak için daha fazla zaman harcama. OL. Eylemleriniz doğru olduğunda, açıklama gerektirmez. Disiplininiz, sonuçlarınız, varlığınız, bunlar sizin için tek kanıttır. O yüzden yolunuzda olmayanlara kendinizi savunmaktan vazgeçin. Size göre misyonu asla anlamayacak olanlara kendinizi açıklamaktan vazgeçin. Sessizce hareket edin. Kararlılıkla eyleme geçin. Ve dünyayı size uyum sağlamaya bırakın. 3. Duygusal aşırı tepkiler. Duygularınızı kontrol edememek, zayıflığınızı en iyi şekilde ortaya koyar. Öfke, kıskançlık, hayal kırıklığı, bunlar zayıfların araçlarıdır. Erkekleri köle yapan zincirlerdir. Epiktetos bize hatırlatır. Sizi öfkelendirebilen herhangi bir kişi, efendiniz olur. Son olarak birinin sizi aşağıladığı, alay ettiği ya da sabrınızı zorladığı zamanı düşünün. Hızla tepki verdiniz mi? Eğer evet, o zaman onlara gücünüzü teslim ettiniz. Ama sakin kalıp, sarsılmadığınızı hayal edin. O an, onların gücünü siz almış olurdunuz.
Gerçek güç, fırtına ne olursa olsun hareketsiz kalabilme yeteneğidir. Duygusal aşırı tepkilerden kaçınan adam dokunulmaz olur. Hiçbir hakaret onu kıramaz. Hiçbir küçümseme onu kontrol edemez. O, geçilemez, yılmaz bir kaleye dönüşür. 4. Şikayet etme alışkanlığı. Şikayet etmek, zayıflığın bir belirtisidir. Sürekli şikayet eden bir adam, zaten koşullarına teslim olmuştur. Seneca bize şöyle hatırlatır: hayal gücünde daha çok acı çekeriz, gerçeklikte ise daha az. Şikayet etmek sorunları çözmez. Çözümler getirmez. Sadece kurban zihniyetini pekiştirir. Güçlü bir adam dünyayı farklı görme dileğiyle zaman harcamaz. O, adapte olur. Bir yol bulur. Engel üzerinde durmaz, onu yıkar. Şikayet etme alışkanlığını ortadan kaldırdığınız anda, olağanüstü bir şey olur. Zihniniz keskinleşir. Eylemleriniz daha kararlı olur. Hayatınız ilerlerken, diğerleri kendi ızdırabında takılı kalır. 5. Geçmişe bağlılık. Geçmiş, çok fazla erkeğin taşıdığı bir yüktür. Ancak bunun indirilmesi gerektiğini fark etmezler. Pişmanlıklar, eski başarısızlıklar, ihanetler, bunlar zayıfları rahatsız eder ve güçlüleri dikkatsizleştirir. Marcus Aurelius bize şu emri vermiştir: zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dışsal olaylar üzerinde değil. Bunu fark edin ve gücü bulacaksınız. Peki, ne kadar sıklıkla geçmiş hataları yeniden oynarız, eski yaraları yeniden yaşarız ve hiçbir amacı olmayan öfkeleri tutarız? Geçmişe tutunan bir adam gerçek anlamda yaşamaz, sadece var olur. Geçmiş değiştirilemez. Ancak, eğer izin verirsek, bize öğretebilir. Güçlü bir adam geçmişe takılmaz. O, öğrenir. O, bırakır. Ve yüklerinden arınmış, durdurulamaz bir şekilde ilerler. Gerçek güce giden yol. Güç, kelimelerde, statüde ya da servette bulunmaz. Gerçek güç, kendini tamamen kontrol edebilen adamın hakkıdır. O, duygularının efendisidir, zihninin yöneticisidir, kaderinin mimarıdır. Eğer bu sözler sizinle rezonansa girdiyse, o zaman harekete geçme zamanıdır. Zayıflatan şeyleri hayatınızdan çıkarmanın vakti. Sizi sarsılmaz kılacak disiplini inşa etmenin vakti. Bana söyleyin, bu 5 şeyden hangisini ilk olarak ortadan kaldıracaksınız? Seçim sizin. Disiplinli kalın. Sarsılmaz kalın.